Yayınıma hoş geldiniz. Konumuz emekliler. Emekliler ki on üç milyonu aşan nüfusuyla toplumun önemli dinamiklerinden. Tabii ki yaşam koşulları zorlaştıkça ve ülkemizde enflasyon arttıkça, alım gücü zorlaştıkça ilk baktığımız kesim emekliler. Nedeni de şu. Asgari ücretin altında maaş alan ve sağlık giderleri dahil birçok gideri yaşı çok ilerlediği için artan, sorumluluğu çoğalan emekli ne tezattır ki çalıştığı dönemdeki maaşını alamıyor. Her zaman söyledim, emekli daha çok ihtiyacı olduğu dönem ya maaşı aynı almalı ya da evet ya da daha da çok almalı. Bırakın düşmeyi. Ama ne yazık ki, ama ne yazık ki iki bin dört, iki bin sekiz ve iki bin on bir yıllarında emeklilikteki aylık bağlama oranında yaşanan düşüş, emekliliğin cazibesini veya şöyle söyleyelim emekli olma istemini tamamen ortadan kaldırdı. Çalışırken aldıkları ücretleri emekli olunca alamayan ve birçok sorunla karşı karşıya kalan emeklilerin artık nelerle karşılaşacağını ve ne gibi düzenlemelerle karşılaşacağını tabii ki yayınlarımızda anlatıyoruz. Ayrıca emeklilerle ilgili bir farkındalık oluşturarak asgari ücretin altında kalan ne kadar büyük bir kitle olduğunu da topluma anlatmaya çalışıyorum burada. İşte söylemek istediğim şu: emekliler bu Temmuz'da ne alacak? Şu anda durumları ne? Emekliler Temmuz ayında normalde iki aylık enflasyon oranı, fark oranı yüzde on altıya dayandı. Tamam, enerji ve akaryakıttaki artışlar bunu tetikleyecek. Şu anki ortamda yüzde on altılık bir zam alacak. Bir de üç bin altı yüz ek göstergeden faydalanan birçok emekli bu zammı da alacak. Temmuz'da yasalaştıracağız dedi hükümet yetkilileri. Hadi oldu diyelim, Ağustos'a e, yetişti. Ne yapacak emekli? Tabii ki istediği şekilde hakkını almaya çalışacak. Gerçekten bu çok önemli. Şimdi emekliler özellikle Avrupa Birliği'ndeki ve G yedi ülkelerindeki emekliler dünyayı dolaşırken bizim emeklimiz neden mahallesinden çıkamıyor? Böyle bir benzetme yapılmış. Ben de görünce şey, e, göstermek istedim. Emeklilerde İtalyanı, Fransızı ve Almanı gördüğünüz gibi tatilde ve refah içerisinde. Bizim emeklilerimiz ise mahallesinden çıkamıyor. Yani bu durumlar çok önemli bir kıstas. Bu yüzden özellikle üç bin altı yüz ek göstergeye bağlı bu artışın Temmuz ayında yasalaşması halinde daha çok geniş kitleyi tabii ki ihtiva eden bir artışla taçlanması lazım. Yani işçi emeklilerinin de üç bin altı yüz ek göstergeyle maaşı artan bir kısım memur emeklisi gibi o zammı alması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ayrıca Asgari ücretin altında emekli maaşı kalmaması gerekiyor değil mi? Aynen. İşte bu düzenlemeler çok önemli. Ama Temmuz ayı yaklaşıyor ve emeklinin yüzde on altı dilimi harici üç bin altı yüz ek göstergeyi kapsayan memurların emeklileri de sekiz yüz T L'ye yakın altı yüz elli sekiz yüz arası bir zam alacak. Maaşlar artacak. Emekli maaşını da etkileyecek. İşte gördüğünüz gibi bütün gelişmeleri sizlere anlatıyoruz. Emeklilerle ilgili farkındalığın artmasını çalışıyoruz. İnşallah çok daha iyi haberlerde, emeklimizi mesut eden haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.